Şöyle merdivenle aşağı iniyorum arkadaşlar. Burası otopark yeri arkadaş. Site ait. Böyle site ait. Arkadaşlar merhaba, merhaba. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bütün ekran başında arkadaşlarımıza selam söylüyorum. Benim izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar dairemiz 2+1. 100 metrekare bir daire. Tanımı yapacağım size. Doğal gazlı. Evde hiç masrafım yok bu arada. Hiç masraf yok bu arada dairede. Şöyle size söyleyeyim. Yani evde paspacak evine oturur. Daha önce sahibi çok güzel yapmış. Hatırlıyorsa ben bu daire daha önce bir sene önce yine çekmiştim. Tabi bu arada kaç el değişti. Başka bir arkadaş aldı. Şimdi o da satıyor. Kendine başka daire almış. O da satıyor. Şimdi ona küçük geliyor. 4-5 tane çocuğu var. Başka kendi arıyor. Satma sebebi bu arkadaşımızın. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba tekrar. Yine güzel bir daire. Eski bir daire. Şöyle bakımlı daire, güzel bir daire. Şöyle size tanıtacağım arkadaşlar. Yukarıda başlıyorum öyle. Arkadaşlar burası tabi simli falan yapmışlar. Mermeri güzel duruyor. Buzdolabı yeri buraya yapmışlar. Hatırlıyorsa ben bu daire daha önce çekmiştim arkadaş. Çok eski bile içini dökülüyordu, masraf istiyordu. Tabi başka bir arkadaş aldı. Kapıları değiştirdi. Burası yaptı, bunları yaptı bu arada. Doğalgaz çekti. Ben çekerken doğalgaz yoktu. Sobalı bu arada arkadaşlar. Yanıyor mu? Yanmıyor. Şekiller yapmışlar. Salonun güzel.
Arkadaşlar bu daire hiç masraf yok. Sadece evine gel, paspas çek, evine otur bu arada. Çocuk odası. Şöyle bütün odalar küpük yapmışlar. Güzel gözüküyor bu arada. Bu çocuk odası bu arada. Şöyle banyo. Mermer güzel. Bu arada ışık yanmıyor arkadaşlar. Desenler de çok hoş duruyor arkadaşlar. Desen iki tane renk desen yapmış. Altı beyaz yapmış. Salonda şöyle bir salon. Gene şekil mekil yapmışlar böyle şekillerde. Bu arada bunun hepsi yanıyor arkadaşlar. Yanlış olmasam tabi lamba yok. Burada bir tane balkon. Kilitli açılmıyor. Bu balkon içine pislik atacak arkadaşlar. Evi güzel. Ben de evi çok beğendim. Hoşuma gitti. Yatak odası bence bu biraz fazla olmuş. Tabi eski sahibi güzel yapmış. Şöyle salonu göstereyim tekrar.